Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğiniz üzere Aralık sınavı ile ilgili konuşacağım. E-sınav nedir? Aralık sınavı online olur mu? Ne gibi şeyler bizi bekliyor? Bununla ilgili kısa bir şekilde değineceğim. Öncelikle konumuz aslında kayıtlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Aralık'ta sınav olacak. dört beş ya da beş altı Aralık olması lazım. <coughs> Aralık'ın ilk haftası olacak. Bunun kayıtları altı Ekim ya da üç Ekim'de sona erecek. Bunu sistemde resmi sitesinde bakabilirsiniz. Uzatılabilir fakat uzatılma ihtimali olmayacağını düşünerekten yine de sizler bu tarihlerden önce kaydınızı yenileyin ya da yeni kayıt olun. Daha sonra çok geç kalmış olabilirsiniz ki şöyle de bir durum var. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir örgünden açık liseye geçişler <coughs> kapalıydı. Affedersiniz. Kapalıydı. Açıldı. Yani sizler eğer ki örgün eğitim okuyorsanız, yani yüz yüze lise okuyorsanız açık öğretime, halk eğitime giderek geçiş sağlayabilirsiniz bu tarihler arasında. Evet, e-sınav nedir? Arkadaşlar e-sınav aslında daha önce ehliyet sınavına giren varsa <coughs> daha önce ehliyet sınavına giren varsa elektronik ortamda, bilgisayarda aynı şekilde ona benzer bir sınav olacak. Ama bizim sınavımız e, Aralık'taki sınav e-sınav mı olacak, yüz yüze mi olacak, online mi olacak şu an için belli değil. Ama elbet ilerleyen zamanlarda e-sınava sizler gireceksiniz ve hep e-sınava girmeye devam edeceksiniz. O yüzden e-sınavı açıkladık. E-sınav şu. E, sizler giriyorsunuz bilgisayar karşılığında, bilgisayar karşısında e, dokunarak, soruları geçerek aynı online sınav gibi ama okul ortamında ya da halk eğitimde böyle bir ortamda toplu bir şekilde giriyorsunuz. Başınızda gözetmen oluyor. Bu şekilde sınav yapıp sınavı bitirip çıkıyorsunuz. Yani kağıtla kalemle uğraşma gibi bir durumunuz olmuyor. <coughs> Online sınav beklentisi. Arkadaşlar söylüyorum, her videoda söylüyorum ama hala sormaya devam ediyorsunuz. Yine söyleyeyim. Yaklaşık bir buçuk iki ay var. Bu süre içerisinde neyin ne olacağı belli olmaz. O yüzden net bir şey söyleyemiyoruz. Ama umuyoruz ki sınav online olur. Ama şu da var. Eğer ki okullar yüz yüze devam ederse, eğer ki sınavlar yüz yüze devam ederse, okullar kapanmazsa sınavınız online olmaz, yüz yüze olur. Eğer ki bu durum iki ay içerisinde değişirse sınavınız online olabilir. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.